Arkadaşlar merhabalar. Hadi bakalım. Evet, 2020'ye 14 kpss 2020 puanı ile ilk atamada yine bir rehberlik videosunda beraberiz. Sinan Güzel ben, Alfa Akademi'den kpssrobotu.com. Evet, 3005 paramedik bugün paramedik bölümü mezunlarının atamaları ile ilgili 1000 kişilik kadroyu analiz edeceğiz. Kaç puanda kalabilir? Sonraki atamalarda kaç puanda kalabilir? Nereye kadar düşer? Kaçıncı sıradaki kişi yerleşebilir? Bunlarla ilgili bir genel size bir fikir vermiş olacağım bir 10 dakikalık bir süre içerisinde. Ekstradan sorularınız olursa robotu sayfasından bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Ya da Instagram'dan Akademi Alfa sayfasından da bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Şimdi 3005 paramedik bölümü atamalarını, bu atamada ne olur? Öncelikle önceki atamaları, yani son 6 yılın atamalarını genel olarak rakamsal olarak bilip sonraki atamalarda kimlere sıra gelebilir, ne kadar alım olabilir? Biz genel olarak eski atamalara bakarak tabii ki bir analiz yapabiliyoruz. Şimdi 2012 kpss puanıyla rakamlar, evet, 1800 kişilik kadro açıldı. 2014 kpss puanı ile 2600 kişilik kadro açıldı. 2012 kpss puanı ile herkes atanmıştı. O dönemde mezun çok fazla yoktu. 2014 puanı ile 2600 kişi 69 puanda kaldı. 2016 kpss puanıyla 4000 kişilik, 3990 kişilik bir atama oldu. Orada 77 puanda kaldı. 2016 kpss puanı ile 3 atama oldu toplamda 2 yıl boyunca. 2018 kpss puanıyla da toplamda 4 defa atama gerçekleşti. 2374 kişilik bir alım oldu. En son geçen zannedersem Temmuz'a kadarki alımlarda 2018 puanıyla 2374 ve orada da 84,2 puanda kaldı. Yani branş sıralaması 3000 olan kişi paramedik bölümü mezunlarından yerleşmiş oldu. Hızlı bir şekilde tekrar ediyorum rakamları. 2012'de 1800, 2014'te 2600, 2016'da 3990, 2018 kpss puanıyla da 2374 kişilik bir alım oldu. Puanlar 2012'de 0, 2014'te 69, 2016'da 77, 2018'de de 84. Branş sıralaması 3000'de olan kişi 2018'de KPSS'ye girenler atanmış oldu. Evet. Şimdi sağımda solumda benim kedilerim var. Bir yandan da onlara bakıyorum. Bir anda benim omuzuma çıkarlarsa, kedilerden korkan varsa da tedbirli olsun. Evet. 2018'in birinci ataması 2020'nin birinci atamasıyla iz düşüm paralel olabilecek, bizim için de referans olabilecek olan veriler. Yani 2018 kpss puanı ile birinci atamada toplamda 807 kişilik bir kadro açıldı. Şimdi 1000 kişilik kadro açıldı.
2018 kpss puanı ile 807 kişilik atamada 87 puana düşmüştü puanlar. Bu atamada bu kadar düşeceğini ben çok zannetmiyorum. 89 puan civarında kalabilir. Yani bu 1000 kişilik paramedik bölümü mezunu atamaları 2020 kpss puanının ilk atamasında 1800 sıradaki kişinin yerleşmesi ihtimali var 1000 kişilik kadroda. Şimdi 800 tane kayma olur mu? Bunu da nerelerden kayma olur? Genel olarak niye bu kadar kayma olacak? 1000 kişide 1800'e kadar, 2000'e kadar kayma neden olacak? Onu da anlatayım. <clears throat> Şimdi ikinci sınıfta okuyanlar var. 2018 KPSS'de bu kadar kayma olmamıştı. Çünkü 2018 kpss puanı ile ilk atama Aralık'ta olmadı. 2018'de KPSS'ye girenler Aralık'ı pas geçti. Mart'ı da pas geçti. Tam bir yıl sonra neredeyse Ağustos'ta atama oldu. Yani 2018 KPSS'ye girenler ikinci sınıfta okuyanlar da mezun olduktan sonra tercih yapmaya başladı. Ama şu an ikinci sınıfta okuyanlar henüz tercih yapamıyor. Kaymanın birinci sebebi bu olacak. Eğer bizim tahmin ettiğimiz gibi 800 bin civarında kayma olursa. Kaymanın ikinci sebebi ikinci bölümü de okuyanlar. Yani paramedikte okurken ikinci bir büro yönetimi ya da özellikle tıbbi dokümantasyon ve sekreterlikte de okuyanlar var ve oradan da tercih yapacak kişiler var. Yani oradan da kendi memleketine yakın ya da istediği bir yerde atanma ihtimali varsa orayı da tercih edebilir. Oradan atanabilir. İkinci bölümünden, paramedikten değil de oradan atanabilir. Lisans okuyanlar var. Yani paramedikten ben atanmak istemiyorum. Lisans okuyorum. Lisansı bitirdikten sonra tercih yapacağım, atanacağım. Başka bir bölümden atanacağım. Sağlık harici bir bölümden atanmayı düşünüyorum diyen kişiler de var. Bunlar da kaymaya sebep olabilecek. Ya da pandemiden dolayı, özellikle bu atamada pandemiden dolayı kadroları, bu tercihleri pas geçecek kişiler var. Örnek veriyorum, 1200. sıradaki bir kişi nasıl olsa bana atamalarda sıra gelecek. Bu atamada pandemi geçsin, bir sonraki atamada ben tercih yaparım diye düşünebilir. Ve bu şekilde düşünecek kişiler özellikle İstanbul ve benzeri biraz sonra bahsedeceğim pozisyonları, uzak yerleri, kendi memleketine uzak yerleri tercih etmek istemeyebilir. Bekleyelim, bir sonraki atamada daha rahat istediğim yere istediğim ile atanabilirim diyecek kişiler var. Ya da paramedik, sağlık, pandemiden dolayı sağlık sektöründe çalışmak istemeyen, paramedik bölümü mezun olarak atanmak istemeyen, polis olmak isteyenler var, asker olmak isteyenler var. Ya da üniversite hastanelerinde halen çalışmakta olanlar var üniversite hastanelerinde. Yani bu atamada belki pas geçecek kişiler içerisinde yer alıyor bu kişiler. Evet. Şimdi kadroları, 1000 kişilik kadroyu genel olarak bir analiz ettim. Baştan sona tek tek inceledim ki 1-1,5 saat boyunca ben paramedik bölümünü, hatta daha uzun sürdü, paramedik bölümünü tek tek araştırdım.
Hatta bu kadrolara gelmeden önce paramedik bölümüyle ilgili enteresan bir bilgi vereyim. 86 puan üzerindeki ön lisans mezununun genel sıralaması, Türkiye geneli sıralaması, yani tüm ön lisans mezunlarının içerisinde 86 puanlı kişi 11. sırada. 86 puanlı kişi Türkiye genelinde 11. olmuş tüm ön lisansların içerisinde. Paramedikçilerin içerisinde 86 puanlı kişi ise 5200. sırada. Yani ilk 10.000'in tüm ön lisansların 2020 KPSS'deki tüm ön lisansların 10.000'inin 5000 tanesi paramedik. Yani %50'si paramedik. Yememiş, içmemiş paramedik bölüm mezunları iyi bir şekilde 2020 KPSS'ye hazırlık yapmış. Şimdi böyle olunca puanlar bu kadar düşmeyebilir. Enteresan bir bilgi daha vereyim. 83 puanlı bir kişi, 83 puanlı paramedik bölümü mezunu bir kişi bu yıl 8200. sırada. Geçen yıl 83 puanlı kişi 4200. sıradaydı. Yani 83 puan üzerine toplamda bir 4000 kişi daha çıkmış. Tekrar edeyim, 83 puanlı kişi 4200'deydi 2018'de, şimdi 8200'de. 85 puanlı kişi ise paramedik bölümü mezunu olarak 2400. sıradaydı 2018 KPSS'de. Şimdi 4800. sırada. Yani 2 kat çarpı 2 puanların üzerine çıkan paramedik bölüm mezunu sayısı artmış önceki yıla göre. Yani tüm ön lisansların içerisinde paramedik bölüm mezunları 2018 KPSS'ye çok iyi hazırlık yapmamış ama 2020 KPSS'ye çok iyi hazırlık yapmış. İki kat hazırlık yapan kişi sayısı artmış, fazlalaşmış. Evet. Bu bilgilerden sonra bu 1000 kişilik kadroda nerelere tercih yapılabilir? Yani en azından 1000-1800 arasındaki kişiler ben bu atamada, hatta 2000-2500 arasındaki kişiler ben bu atamada şansımı deneyeyim, neresi olursa olsun bir yere yerleşeyim diye düşünürsem 1000 kişilik kadronun 110 tanesi İstanbul. Yani %11 İstanbul'a ayrılmış durumda. Tüm kadroların %11 İstanbul'da ve İstanbul en düşük kapatacak yerlerden birisi. En düşük kapatacak İstanbul kadar daha düşük kapatacak olan bir il daha var ki o da Kars veya ilçeleri. Kars'ın ilçeleri. 25 kişilik pozisyon var ve muhtemelen Kars'ta en düşük kapatan yerlerden birisi olabilir. Ankara 33 kişilik bir kadro var. İyi kadro ama bu kadar düşeceğini ben zannetmiyorum Ankara'da. Antep'te 35 kişilik kadro var. Genelde Antep kadroları yüksek kapatır. Doğudaki en yüksek kapatan illerden birisi. Kadro sayısı fazla olduğu için en azından sıralamanız çok iyi değilse bir iki tane Antep'ten yazmanızda, hatta bir tane Ankara'dan yazmanızda fayda var. Ama İstanbul ve Kars ağırlıklı tercih yapmanız lazım. Van yine düşük kapatacak yerlerden, İstanbul ve Kars kadar olmasa da Van 15 kişilik pozisyon var. Malatya 13 kişilik pozisyon var. Konya 28 kişilik pozisyon var ki Konya Bu kadrolarda şehir hastanesi olarak açılan zannedersem tek pozisyondu. 9 tane şehir hastanesi vardı hatırladığım kadarıyla. Hatay 19. Evet, bu bahsettiğim illerin yani Antep, Kars, Van, Malatya, Konya, Hatay. Bunların ilçeleri ağırlıklı tercih yapınız. İstanbul daha çok fazla tercih bildirmeniz gerekiyor. Tabi bu tercihleri yaparken 30 tane tercihe düşürdüyseniz ki puanınız ve sıralamanız çok iyi değilse bahsettiğim iller ağırlıklı tercih yapmanız lazım. Puanınız iyi ise bir sonraki atamaya da bu atamayı pas geçebilirsiniz. Eğer puanınız iyi ise de daha iyi, kendinize uygun illeri, kendinize yakın illeri ağırlıklı tercih yapmanız lazım. Ama kötüyse bahsettiğim iller ağırlıklı tercih yapın. Yani puanınız 89 değil, atıyorum 2000 sıradasınız. Şimdi sizin Bolu, Eskişehir, Kütahya, Antalya, İzmir ağırlıklı tercih yapmanız o tercihleri boşa öldürmüş olduğunuz olacağınız anlamına gelir. Yine de tercih yapabilirsiniz. Tercihte tabii ki siz kendi mantığınıza ve stratejinize göre de ilerlemiş olacaksınız. Evet, şimdiden sonra ne olur? Tamam, bu atamada 2020'nin ilk atamasında 1000 kişilik kadro açıldı. Tamam, 1800 civarındaki sıralaması olan kişi paramedik bölüm mezunlarından bir kuruma yerleşebiliyor. Şimdiden sonra ne olur? Şimdiden sonra tahminen tabii ki önceki atamaların genel ortalamasına bakarak böyle bir rakamdan bahsedeceğim. Değişebilir, çok fazlalaşabilir, çok azalabilir de bilemiyorum ama önceki 8 yılın atama ortalamalarına bakarak, özellikle son 2 yılın atama ortalamasına bakarak 4 atama oldu 2018'de, 2016'da 3 atama oldu. 2020'de bu birinci atama. İkinci atama 2021 Mart'ta bir 800 kişilik daha pozisyon açıldığını varsayalım. 2021 Aralık'ta, yani tam bir yıl sonra bir 600 kişilik daha pozisyon açıldığını varsayalım. En son 2022 Mart'ta da bir 500 kişilik daha bir pozisyon açıldığını varsayalım. Yani toplamda 2900 kişilik. Şu an 1000, 800 Mart'ta, 600 Aralık'ta, 2022'de de 500. Toplamda 2900 pozisyon açılırsa muhtemelen 3600 sıradaki kişiye atamalarda şans var. Yani 86,5 puana kadar düşme ihtimali olabilir. Normal önceki 2 yıl 4 yıllık atama ortalamasına bakarsak önümüzdeki 2 yıl boyunca 3600 sıradaki kişinin de yerleşmesi söz konusu. Tabii 3600 bu kadar kadro açılırsa İstanbul ya da doğudaki ilçeler ağırlıklı olabilir. Özellikle İstanbul. Eğer ki atama sayısı 2900 değil de biraz daha artarsa, yani 3500 olursa, herhangi bir atamada kadro sayısı yine 1000 gelirse, biz 800, 600, 500 dedik mesela, son atamada 500 değil de 1000 gelirse ne olur? Yani 3500. sıradaki, pardon 3500 kişi alırsa bu sefer 4500 sıradaki kişinin ataması söz konusudur. Yani 85,5'a kadar düşme ihtimali de olabilir ama kesin değil. Atama sayısı çok fazla olursa.
Tabii ki burada çok soru geliyor. Özellikle Instagram'da Akademi Alfa sayfasından. Mesela 80 puanlı kişiler ben atanabilir miyim diye soruyor. Ya da sıralaması 10.000'de, 11.000'de, 15.000'de olan kişilerden de yine bu şekilde var. Ben 85 altı kişilerin risk almayıp 2022 KPSS'ye hazırlık yapmalarını tavsiye ederim. Ya da bir şekilde üniversite hastanelerinde şansını denesinler. Ya da polis veya askerlikle ilgili herhangi bir şansları varsa, düşünceleri varsa burada değerlendirebilirler. 2022 KPSS'ye alfa.com.tr internet adresimizden Alfa Akademi'nin Ankara'daki en iyi öğretmenler aracılığıyla çekilmiş olan uzaktan eğitim videolarımız var. Bu uzaktan eğitim videolarımızdan iyi bir hazırlık sürecine girebilirsiniz. Bu şekilde hazırlık yapmak isterseniz alfa.com.tr internet adresindeki açık olan videolar var. 750 videonun ortalama bir 50 tanesi açık. Her öğretmenin 3'er 4'er tane dersi açık. Bu öğretmenlerin derslerini bir dinleyin. Mutlaka tüm öğretmenlerin sözel mantık, sayısal mantık, geometri, tarih, coğrafya hepsinden en az birer ikişer tane video izleyin, dersleri izleyin, ders anlatım sistemini bir görün. Ona göre bir karar verin. 5 tane de kitapla birlikte bu uzaktan eğitim derslerini takip edeceksiniz. Yani rastgele dizi izler gibi ders izlemeyeceksiniz televizyonun karşısında, bilgisayarın karşısında. Siz bu videoları aldığınız zaman 5 tane kitap adresinize gelecek. Öğretmen dersleri anlatırken o kitaptaki boşlukları doldurarak dersleri ilerleyecek. Siz videoda bunu göreceksiniz ama kitaptan da siz kendiniz bu boşlukları doldurarak dersi takip edeceksiniz, ilerleyeceksiniz. Yani özel ders formatında, birebir ders formatında maksimum video sayısına sahip 2022 kpss ile ilgili bu şekilde bir hazırlık sürecine girebilirsiniz. Evet, kedilerim var. Biraz önce kavga ettiler. Aslında onları gösterecektim. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel. Birbirlerine düşmanlar. Bir tane kedi henüz ehlileşmedi ama bu benim kedim. Önceki videolarda da hep karşınıza geliyordu. Sürekli acıkır, sürekli kendisini kaşındırır. Bir tane daha var yabani, simsiyah. Bana sürtünüyor ama bir şekilde tutturmuyor. Sadece dokunuyor. Daha sonra kaçıyor. Kedileri sevenler için de böyle bir tane bir görüntüyü göstermiş oldum. Evet, paramedikle ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Tercihlerinizde hayırlı olsun hepinize. Sonraki atamalarda yine kanalımıza abone olursanız videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hepinize iyi günler.